Evet arkadaşlar, bugün sizlerle duygusal aşk animasyonları izleyeceğiz. Daha önceden yapmıştık biliyorsunuz. Bugün de yine duygusallaşacağız. Aşk animasyonları izleyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Size bu videoyu sevgililerinizle beraber izleyin bakalım nasıl videoymuş. Kalplerimizin pırıl pırıl olduğu an, aşık olduğumuz an. Hadi bakalım şimdi videomuza başlıyoruz. Daha önce hiç izlemedim ha. Beraber izleyeceğiz. Adama bir kağıt geldi. Ben bu duruşu biliyorum. Aşık bakışı bu. Nereden biliyorsun diye sormayın. Lütfen. Rujun izi kaldı be. Abi ben bu bakışları çok iyi tanıyorum. Kendimden çok iyi tanıyorum. Adam onu düşünmekle içine bile ko- Aa, sevgili kadın. Git yanına konuş. Ha, görmüyor ki. Patron, aşka biraz saygın olsun lütfen. At gönder. Helal olsun be. Olmadı ya. Aha olacak. Aha olacak. Tüh, az kalsın oluyordu ya. Of, çok üzüldüm şu an. Öküz patron. Gene olmadı. Aa oldu. Ama görmüyor ki. Haber gönderemiyor. Hayır ya. Pes etmek yok. Devam devam. Aşkın için gerekirse savaşacaksın yani. Adam burada sevgilisini düşünüyor bu aile işlerinde ya.
Helal olsun be. Nasıl mücadele ediyor? İşte mücadele insanları severim bu durumda. Ben bir de arkadaşlar sevdiğime çok düşkün bir insandır. Buradan e, ilerideki işim beni izliyor. Selamlar. Ne oldu şimdi? Dur. Hadi be, bir, bir, bir mucize ya, hadi ya. Adam üzüldü. Arkadaşlar ben artık mucizelere inanıyorum bu olaydan sonra. İşte bu. Ben niye heyecanlandıysam. Sanki ben sevdiğime kavuşuyorum. Aha orada. İşte gerçek aşk budur. Ne olursa olsun savaşmaktır. Bakın savaştı ve başardı. Devam. Şimdi siz arkadaşlar sevdiklerinizi ter- terk etmeyin sakın. Bir sonraki videoda, videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar sıradaki videomuza başlayalım bakalım nasıl bir animasyonmuş. Diğeri daha güzeldi ama bak. Bu nasıl bilmiyorum.
You are my fire, the one desire.
Çocukluk aşkı.
Believe when I say I want it that way, but we are two worlds apart.
Çocukluk aşkı işte.
Can't reach to your heart when you say that I want it that way.
Yazık ya çocuğa.
Ain't nothing but a heartache.
Ain't nothing but a mistake. I never wanna hear you say I want
Çocuk orada aşkını yaptığına bak ya. Yazıktır. Üzüldüm.
and I will find the one desire. Yes, I know it's too late, but I want it that way. Ain't nothing but a heartache. Ain't nothing but a mistake. I never wanna hear you say
Yağmur altında da güzel aşk yaşanır.
I
Hmm.
want it, I want it. Now I can see that we're falling apart from the way
Vallahi müzik çalıyor ama telif gelecek ama umurumda değil. İlk defa telif umurumda değil şu an.
no matter the distance, I want you to know that deep down inside
Kurtar sevdiğini. Sevdiği çocuk nerede? Onun rüya mı diyorsa? Nasıl oldu bu? Evet, bir araya geldiler.
you are my fire, the one desire. Believe when I say
Hadi el ele tutun. Hadi. Olmadı.
ain't nothing but a mistake.
Helal olsun be.
I never wanna hear you say I want it that way.
Vallahi abi çok güzel animasyon. Evet arkadaşlar, bir, bir videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Siz siz olun, sevdiklerinizde kıymetini bilin, sevdiğiniz kızın kıymetini bilin, asla onları üzmeyin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. İnşallah ben de hayatım aşkına bu videodan sonra kavuşurum. YouTuber ya da değil, hiç fark etmez. YouTuber olsa daha iyi olur ama beraber video çekeriz. Hoşçakalın, bay bay.